Tesadüflere dayanan başarı gökkuşağı gibidir. Çok güzeldir ama kalıcı olmaz. Kalıcı, sürdürülebilir ve geliştirilebilir olan gücünü kişinin sarf ettiği emekten alan başarıdır. Gerçek hayatta başarıyı insan dişiyle, tırnağıyla söker alır. Aklıyla, azmiyle, sabrıyla. Bu belgesel serisinde bu toprakların yetiştirdiği insanların dünyanın dört bir yanına yayılmış başarı öykülerini kendi ağızlarından paylaşacağız sizlerle. Onlar anlattıkça bir kez daha anlayacağız ki bu başarıların hiçbiri tesadüf değil. Yıllardır yürütülen bilimsel araştırmaların da kanıtladığı üzere insan ömrü uzuyor. Bugün doğan çocukların büyük çoğunluğunun 100 yaşını geçeceği tahmin ediliyor. Teknolojinin bir nimeti olarak görebileceğimiz bu uzun yaşam avantajı, yaşlı nüfusun ihtiyaç duyacağı sağlık hizmetlerinin de bu değişime ayak uydurmasını elzem kılıyor. Türkiye'de lise ve üniversite düzeyinde aldığı sağlam eğitimi, Amerika'da yaptığı bilimsel çalışmalarla destekleyen bir mühendis ve akademisyen olan Aydoğan Özcan, onlarca patentli buluşu arasında yer alan bir tanesiyle yaşlanan nüfusun sağlık hizmetlerine ulaşma sorununa teknolojik bir çözüm bulmuş. Bu buluş sayesinde artık bütün dünyada hekimler en ücra köşelerdeki hastaları cep telefonlarına yüklenen bir uygulama aracılığıyla muayene edebilecek, cep telefonunun kamerasını mikroskop olarak kullanarak ulaştığı tahlilleri değerlendirerek teşhis koyabilecek, tedavi yöntemini belirleyebilecek. Yeryüzü medeniyetinin kullanımına sunduğu bu buluşla insanlığa daha iyi bir yaşam sunabilmenin haklı gururunu yaşayan Aydoğan Özcan, bu büyük başarının hiç de tesadüf olmayan hikayesini anlatıyor.
8 senelik ilk ve orta öğrenimi süresince 6 okul değiştirmek zorunda kalan Aydoğan Özcan, bunun kendisine kazandırdıklarını şöyle anlatıyor.
Bu da tabii ilginç bir insana bir kazanç veriyor. Çünkü çok hızlı adapte olmanız gerekiyor değişime. Çok küçük yaştan itibaren bunun normal olduğunu düşünmeye başlıyorsunuz ama sonra ileride işte o üniversite yıllarında insanlara sorduğunuz zaman, arkadaşlarınıza sorduğunuz zaman sizin farklı olduğunuz ortaya çıkıyor. 6 tane okulun 8 senede çok normal olmadığını o zaman anlamıştım. Ama geriye dönüp baktığımda bunun aslında çok enteresan bir tecrübe olduğunu şimdi fark ediyorum. Çünkü bu göçebelik bir anlamda sizin yeni şeylere, kapınızı çalacak yeni açılımlara daha hazır olmanızı gerektiriyor. Ve bunu küçük yaşta böyle hızlı değişimlerle yapmak ve bundan başarılı bir şekilde çıkmak zannediyorum beni belli açılardan değişime karşı aşıladı ve bana çok büyük bir faydası olmuştur zannediyorum ileriki hayatımda. Güzel bir eğitim aldım İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nde ve belki de benim bilime, mühendisliğe ve teknik konulara, bilimsel metodolojiye ilk ilgi duyduğum ve onu öğrendiğim yer Fen Lisesi olmuştur. Orada gerçekten de karar vermiştim. Hani çok bunu bir meslek olarak bilim insanı, bilim adamı olmayı veya mühendis olmayı orada kafama koymuştum. Ve orada aldığım eğitim de açıkçası çok güzel bir eğitimdi. O 3 sene boyunca. Sonra da üniversitede ve üniversite sonrasındaki çalışmalarımda, yüksek lisansımda, doktoramda tabii onu geliştirdim ama temelinde gerçekten de Fen Lisesi'nde aldığım eğitim özellikle metot olaraktan çok güzel bir başlangıçtı bilim yolculuğuna. Fen Lisesi'ndeki eğitim şöyle ilginçti bir açıdan. Çoktan seçmeli bir sınav tarzı yoktu üniversite, lise eğitiminde benim. Hatta her şey ispata dayalıydı. Yani üniversite sınavında siz şunu ispat edin diye bir soru soramazsınız. Üniversite sınavındaki yapı itibariyle, giriş sınavındaki yapı itibariyle sorulan soru, milyonlarca insana sorulmuş olan soru geçmiş 10 sene itibariyle hep çoktan seçmeli. Aslında baktığınız zaman bu gerçekten de bir mühendis için, bir design yapmak isteyen birisi için çok ideal bir soru formatı değil. Çünkü yanlışlarınızı bile Belli bir kalıba döküyor. Yani size yanlış yaparken bile hayal gücünüzü kullanma imkanı vermiyor, sınırlıyor. Bu açıdan ben hayatım boyunca çoktan seçmeli sınavları sevmemişimdir. Ve Fen Lisesi'nde de girdiğim zaman en çok hoşuma giden şey de buydu. Ondan çok uzak, ispata dayalı çok güzel bir eğitim almıştık.
Evde üniversite öğrencisi bir aile bireyi olmasının faydası konusunda şunları söylüyor.
Benim için büyük bir avantajdı evimde abimin üniversiteye gidiyor olması. Özellikle ilkokulda ve ortaokulda ben bir anlamda yenilikleri, yeni düşünceleri, yeni farklılıkları onun vasıtasıyla algılayabildiğim kadarıyla çocuk kafasıyla görebiliyordum. Bu da benim aslında ufkumu açması açısından, farklılıkları daha iyi özümsemem açısından bana büyük bir fayda verdi. O açıdan üniversite öğrencisiyle hani yaş farkı arttıkça kardeşler arasında güzel bir rol modellik de oluyor. Bu simbiyotik bir ilişki. Şimdi bu rol model aslında insanın hayatının her döneminde ne kadar ileride olsanız bile ihtiyacınız olan bir şey. Yani 35 yaşınızda profesör olabilirsiniz ama yine rol modellere ihtiyacınız var. Çünkü sizin önünüzdeki 15-20 seneyi sizden önce geçmiş, çok başarılı bir şekilde geçmiş bir sürü insan var ve sizin bunlara bakıp kendi kariyerinizi çizerken ilham almanız ve önünüzü görmeniz, planlamanız lazım. Dolayısıyla rol model aslında sadece gençlerin veya kariyerine yeni başlayan insanların ihtiyacı olan bir şey değil. Herkesin ihtiyacı olan bir şey. Benim de şu andaki pozisyonum itibariyle rol model olarak düşündüğüm, baktığım, incelediğim insanlar var. Bu aynı şekilde 2000 senesinden önce 96-2000 arasında Bilkent'te okurken güzel bir avantajımız oradaki öğretim görevlilerinin, oradaki Bilkent'teki profesörlerin bizler için güzel rol modeller olmalarıydı. Özellikle son 2 senesinde Bilkent'in bu bana çok büyük bir avantaj sağladı. Onlarla konuşmak, onların fikirlerini almak bir açıdan kariyerini planlama açısından öğrenciler için çok faydası vardı. Ve ben de bu şekilde bitirirken Bilkent'i birkaç üniversiteye başvurmuştum. Yüksek lisans için, doktora için. Burslu bir şekilde kabul aldığım birkaç okuldan bir tanesini seçtim. Stanford Üniversitesi'nde 2000 senesinde yine Kaliforniya'da olan Stanford Üniversitesi'ne yüksek lisans ve doktora için gittim.
Fen liselerindeki eğitim metodu sebebiyle üniversite girişindeki çoktan seçmeli sınavlara uyum sağlama konusunda başta sıkıntı çektiğini belirten Özcan, lisede aldığı bilimsel eğitimin dereceyle girdiği üniversite bünyesinde de sürdüğünü görerek rahatladığını söylüyor.
Bilkent Üniversitesi'ne girdim ve girdikten sonra da tekrar rahatladım. Çünkü Bilkent'in yapısı ve öğretim formatı çoktan seçmeliden daha çok dizayna yönelikti, daha fundamental konseptlere yönelikti ve tekrar o benim istediğim mühendisliğin ruhunda design vardır. Mühendisliğin ruhunda hata yapma vardır. Mühendisliğin ruhunda o hatayı yaptıktan sonra görebilme vardır ki bunların hepsi çoktan seçmeliyle insanın kafasının anlayabileceği, algılayabileceği şeyler değildir. Dolayısıyla tekrar Bilkent'e girdikten sonra o design konseptinin yoğun olduğu bir eğitimle mühendislik eğitimime başladım. Bilkent'te elektrik, elektronik mühendisliğinde 96 ile 2000 seneleri arasında lisans eğitimimi tamamladım.
Yüksek lisans eğitimi için Amerika, Kaliforniya'ya giden Özcan, Türkiye'de üst düzey eğitim veren bir üniversiteden mezun genç bir öğrencinin yaşadığı avantajları ve dezavantajları şöyle ifade ediyor.
Ben ilk defa yurt dışına 2000 senesinde çıktım. Bu tabii ki büyük bir kültür şokunu da beraberinde getirdi. Teknik olarak, altyapı olarak, eğitim olarak açıkça söylemek gerekirse Stanford kolaydı. Özellikle Bilkent'e göre. Bilkent düşünürseniz benim zamanımda sadece burslu öğrenci alıyordu mühendisliğe. 50 öğrenci alıyordu ve bu 50 öğrenci de üniversite sınavında belki ilk 200'e girmiş öğrenciler arasından seçiliyordu. Dolayısıyla oldukça rekabetçi bir ortamdı ve bu rekabetçi ortam dezavantajları da var, avantajları da var. İnsana belli açılardan rekabet etmeyi öğretiyor. Ama oldukça da zor bir eğitimdi. Stanford ona göre çok daha basit kaldı ve teknik olaraktan çok zorlanmadım. Ama zorlanılan nokta özellikle yeni çıkmış yurt dışına bir insan için kültür şoku, onun atlatılması, onun öğrenilmesi, farklı bir medeniyette yaşıyorsunuz, farklı, sadece hayat teknik şeylerden oluşmuyor. Sadece okulda aldığınız dersler ve yaptığınız araştırmalar olmadığı için bir takım kültür şokuna dair zorluklar oluyor. Bu kültür şoku tabii daha uzayabilir. Nasıl baş ettiğinize göre değişir. Ama en güzel tarafı Stanford'da okurken belli bir şeyden sonra derslerin artık ortadan kalkıyor ve ders almana gerek kalmıyor. Yapacağın tek şey araştırma. Ve araştırma uçsuz bucaksız bir derya. Kendini kaybedebilirsin ve o noktada aslında çok kültür şoku da geride kalıyor. Çünkü uğraştığım problemler o kadar ucu açık problemler ki üzerinde çok düşünmen, çok vakit harcaman gerekiyor. Özellikle kültürle alakalı veya gurbette olmanın zorlukları veya farklı bir yerde bütün ailenizden uzak olmanın zorluklarını üstüne bir örtü gibi çekiliyor ve sizi gerçekten de bilimin o güzel ve karışık ve kompleks dünyasına çekiyor ve orada kendinizi çözümlerinizde ve sorularınızda baş başa buluyorsunuz.
Daha Bilkent Üniversitesi'ndeki lisans eğitimi sırasında akademik eğitim sonrası reel sektörde mühendis olarak çalışmaktansa, üniversitede kalıp kendi araştırma laboratuvarını kurma yolundaki seçiminin netleştiğini söyleyen Özcan, Stanford'daki doktora sonrası 2005 yılında geçtiği Harvard Tıp Fakültesi'nde aradığı ortamı bulmuş.
Harvard Tıp Fakültesi'nin onun üzerinde değişik Affiliate Hospital var, hastanesi var. Bunlardan bir tanesine gittim, Massachusetts General Hospital.
Ve orada araştırmacı olarak başladım. Yaklaşık orada 2 sene, 1,5-2 sene arasında kaldım ve çok güzel bana bir imkan verdi oradaki tecrübem. O da mühendislikle biyomedikal uygulamalar arasındaki bu köprünün kurulması ve iki dünyanın farklı beklentileri var, farklı ihtiyaçları var, farklı metodolojileri var ve farklı dilleri var. Yani kullanılan jargon bile farklı iki dünyada ve bunların aslında özellikle tıp alanında ve mühendislik alanında ortak kesişim kümeleri var ve bu küme giderek büyüyor, giderek önem kazanıyor. Bunu 2005-2006 senelerinde bizzat yakından görme, inceleme ve işin içerisinde bulunma imkanım oldu. Ve bu bana aslında güzel bir vizyon verdi.
Aydoğan Özcan, mühendisliğin amacı ne olmalı sorusuna şöyle yanıt veriyor.
Aslında mühendisin en önemli gayesi hayatı basit hale getirmektir. Kullanışlı, güzel hale getirmektir. Olduğundan daha iyi hale getirmektir. Ve bu da buluşlarla olur.
Aydoğan Özcan, laboratuvarında hayata geçirdiği ve bütün dünyanın kullanımına sunduğu, bazıları bugün ona yakın ülkede satışa sunulmuş olan toplam 30 patentli buluşundan bir örneği şöyle anlatıyor.
Cep telefonlarındaki kamera sistemlerini, cep telefonlarındaki işletim sistemlerini ve prosesörleri kullanaraktan cep telefonunun bir biyomedikal tanı, teşhis veya hastalığın gelişimini monitör edebilen bir cihaz haline dönüştürülmesi.
Böyle bir buluşun ne tür bir gereklilikten kaynaklandığını anlatırken de Özcan, mühendisliğin insan hayatını kolaylaştırmada üstlendiği rol hakkında en iyi örneklerden birini yine kendi buluşu üzerinden veriyor.
Bizim laboratuvarlarımızda, hastanelerimizde bildiğimiz kocaman büyük laboratuvarlar vardır, tam teşekküllü. Bunlara hastalar gider, belki kan örneklerini, idrar örneklerini verirler ve birkaç gün içerisinde veya bir hafta içerisinde sonuçlarını alırlar. Genelde bizim bildiğimiz bir hastane, tam teşekküllü bir hastane böyle çalışır. Ama şu anda gelişmekte olan ihtiyaçlara binaen, özellikle 3. Dünya ülkelerindeki bu tür bir hastane yapısının olmamasına binaen veya bizim evlerimizdeki insanların kronik hasta olmalarına binaen yeni teknolojilere ihtiyacımız var. Bu teknolojiler artık laboratuvarlardaki büyük, pahalı, taşınamaz cihazlara son vermeye çalışıyor. Çünkü bu cihazların, bu testlerin evde yapılması gerekiyor veya en ücra köşelerde hastanenin olmadığı veya hastanın hastaneye gidemeyeceği veya hastadan alınan bir örneğin hastaneye gidemeyeceği durumlarda Bu ölçüm cihazlarının, teşhis, tanı için kullanılacak cihazların hastaya gitmesi gerekiyor. Ve bunun için de cep telefonları çok ideal bir platform. Şu anda doğan çocukların çok büyük bir kısmı 100 yaşını görecekler. Yani çok enteresan bir istatistiktir bu. 100 yaşını görecek bir popülasyona sağlık hizmetlerini nasıl getireceksiniz? Özellikle düşünürseniz 70 yaşından sonra 100 yaşına kadar 30 senelik bir süre içerisindeki bir popülasyona ucuz, herkesin kazancıyla ödeyebileceği bir sağlık hizmetini nasıl getireceksiniz? Sanıyorum burada mobil sağlık hizmetleri çok önemli bir fonksiyon icra edecek.
Aydoğan Özcan'ın teknolojik gelişmelerin ve benzer alanlarda çalışan şirketlerin birbirini ne şekilde beslemesi gerektiği konusundaki görüşleri ise şöyle.
Cep telefonlarındaki mesela megapiksel sayısı son 10-15 senede eksponansiyel bir büyüme gösterdi. Her 2 senede bir cep telefonundaki megapiksel sayısı 2 katına çıktı. Bu inanılmaz bir gelişim ama bu gelişim bize cep telefonunu çok gelişmiş bir mikroskop olarak kullanma imkanı veriyor. Ve benim bazı buluşlarım, patentlerim bu cep telefonunun şu andaki durumunu mesela virüslere bakmak için, DNA'ya bakmak için, DNA'yı görmek için, onun belki boyutunu, genlerini ölçmek için kullanılmasına izin veriyor. Ve bu tür cihazların cep telefonuna entegre, 3 boyutlu yazıcılarla oluşturulmuş çok hafif, ucuz sistemlerin cep telefonlarına entegre edilerekten onların laboratuvarda yapacağınız bazı testleri hastaya getirmelerini, hastanın yanına getirmelerini ve orada aynı hassasiyette, aynı hızda o ölçümleri yapmalarını sağlıyor. Biz buna tele sağlık, teletıp, mobil sağlık uygulamaları için çok değer veriyoruz ve aslında benim bu Kaliforniya Üniversitesi'nde kurduğum lab'ın yaptığı çalışmaların iyi bir miktarı, belki %50'si de bu konu üzerine yoğunlaşıyor. Büyük şirketlerin, küçük şirketlerin, yeni başlayan şirketlerin hepsi bu büyümekte olan pazar, sağlık, özellikle elektronik sağlık ve mobil sağlık hizmetlerine büyük yatırımlar yapıyorlar ki önümüzdeki 10, 20, 30 sene içerisinde daha fazla sayıda kronik hastaya ve yaşlanan bir hasta popülasyonuna çok düzgün bir şekilde bakabilelim. Tabii ki üniversitedeki araştırmacılar da benim labımda olduğu gibi bu ekosistemin bir parçası ve bu önemli problemin önümüzdeki 30 sene içerisinde insanlara daha iyi sağlık hizmeti olarak dönmesi için çalışıyor.
Yaptığı çalışmaların biyomedikal sektöründe, üniversite çevresinde ve devlet kurumlarında nasıl karşılandığını ise Aydoğan Özcan şöyle anlatıyor.
Buradaki akademik yapı, buradaki teknik ekosistem çok enteresan derecede kör. Neye kör? Sizin renginize kör, derinizin rengine kör, nereden geldiğinize kör, aksanınıza kör. Dolayısıyla bütün bu farklılıklar Sizin ilerlemeniz için, sizin yaptığınız buluşların kabul görmesi için, alkışlanması için bir engel teşekkül etmiyor. Ve zaten zannediyorum da buradaki bu akademik yapının bu kadar gelişmiş olması bir anlamda da bu rahatlıktan ve bu insanlara verilen özgüvenden kaynaklanıyor. Bu buluşları yaptıktan sonra yayınladık. Birçok farklı yayın yaptık. Geçen 6-7 sene içerisinde inanılmaz ilerlemeler kaydettik bu konuda. Onlarca patent basıldı, yani onlarca makale yayınlandı. Ve bu makaleler büyük ödüllere de yol açtı. Amerika'daki en önemli ödüllerden bir tanesi genç bilim adamlarına verilen, Beyaz Saray'da verilen bir başkanlık ödülü. Bu ödülü mesela Beyaz Saray'da 2011 senesinde aldım.
Bütün dünyada ses getirecek ve takdir toplayacak bir patent geliştirmenin zorluklarına değinen Aydoğan Özcan, laboratuvardaki sıradan bir çalışma gününü şu sözlerle dile getiriyor.
Her gün laba gelip yeni bir şeyler bulmak için çalışmak büyük bir motivasyon gerektiriyor. Bunu anlamak belki o kadar kolay olmayabilir ama insan her gün yeni bir buluşla, yeni bir fikirle gelmiyor. Ve her gün yeni bir ilerlemeyle ortaya çıkmıyor gün. Gün birçok problemlerle çıkıyor. Gün birçok başarısızlıklarla ortaya çıkıyor. Gün birçok iyi diye düşündüğünüz fikirlerin başarısız olduğunun kanıtıyla çıkıyor. Yani kötü datalarla çıkıyor kısacası. Sizin beklemediğiniz datalarla çıkıyor. Zaten başarı da bu tür zorlukların üzerinden gelebilmektir. Çünkü başarı birçok başarısızlığın sonunda gelen bir şey. Bir algoritma gibi. Yani her zaman doğruyu yapmak zorunda değil ama belli bir şeyi tekrar ederekten yoğun ve tutkuyla yaparsanız bir noktada başarıyı belli bir boyutta yakalarsınız. Ama bu yolda mutlaka size bir takım negatif sonuçlar, negatif datalar gelecektir. Bunların üzerinden geçmek, bir tutkuyla bağlanmak önemli.
İlk ve orta öğrenimini 6 farklı okulda tamamlayan, üniversite giriş sınavındaki çoktan seçmeli sorularla başı dertte olmasına rağmen üniversiteye Türkiye sıralamasında ilk 50 öğrenci arasında girerek kabul edilen bir gençten, dünyanın birçok ülkesinde milyonlarca insanın hayatını kolaylaştıran onlarca patentli buluşa imza atan bir bilim insanı olmaya giden yol tesadüf müydü sorusunu ise şöyle cevaplıyor Aydoğan Özcan.
Yani insanın dışarıdan baktığı zaman bu her alanda geçerli. Yani sporda da geçerli, siyasette de geçerli, başka meslek dallarında da geçerli, mühendislik veya bilim adamlığı için de geçerli. Dışarıdan baktığınız zaman çok başarılı, çok güzel işler yapmış insanları görmeniz mümkün. Ve bunların yerine geçmek istemek gibi, hani hayal etmek gibi bir şey de mümkündür. Bu yapılır. İşte keşke ben olsaydım onun yerinde diye. Ama burada unutulan nokta her zaman için Bunun çok meşakkatli ve uzun bir yol olduğu. Çünkü başarı gerçekten de çok uzun yıllar yapılan bir planlama. Her zaman planlarınız doğru çıkmayabilir. Zaten güzel tarafı da bu. Düşmanı gördüğü zaman bozulmayan plan yok. Bu güzel bir söz aslında, bir generalin sözü, Amerikan generalinin sözü. Çok doğru bir söz. Çünkü planlama sizin kafanızın hazırlığı için yapılan bir şey ama çoğu zaman planlarınız bozuluyor. Zaten mesele de o planların bozulduğu dönemde kendi kararlılığınızla ve eğitiminizle, donanımınızla yeni planlar üretebilmek. Çünkü her yapılan plan doğruluk payı olsa bile bir noktadan sonra size yetmeyecektir. Çünkü yenilikler çıkacaktır, yeni şeyler kapınızı çalacaktır. Dolayısıyla bu aslında tesadüflerden oluşan bir şey değil.
İşinin kişisel hayatında kapsadığı alanı ve sağladığı doyumu anlatırken aslında neden bu kadar başarılı olduğunun da cevabını vermiş oluyor.
Benim yaptığım işe bakışım, özellikle kendi labımı yürütürken yaptığım araştırmaya, geliştirmeye bakışım ve öğrencilerle olan ilişkilerime bakışım, onların eğitimi, onların bir sonraki jenerasyon olarak çıkmaları adına yaptığım bütün bu çalışmalar benim için hiçbir zaman için çalışma olarak gözükmüyor şu an için en azından. O kadar bundan lezzet alıyorum ki, o kadar bu beni motive ediyor ki yaptığım işlerin hepsi. Ben bunu gerçekten de tutkuyla bağlandığım bir hobi olarak görüyorum. Yaptığınız işlerin içerisinde aldığınız mutluluklarla beraberdir o. Mesela güzel bir şey yaptığınız zaman ortaya çıkan sonucu görmek bir mühendis için inanılmaz bir mutluluktur. Çalışan bir sistemi görmek, dizayn ettiğiniz bir sistemin çalışması mühendis için en büyük keyiftir. Yani onun tarifi yok. Dolayısıyla bir anlamda onu yaptığınız işle, profesyonel işle blend edip karıştırıp oradaki o hazlarla beraber bunu bir, dediğim gibi ben hayatımda yaptığım her şeyi pazar sabahları çözdüğünüz bulmacalar gibi görüyorum. Ve benim için sizin o bulmaca çözdüğünüz gazetenin arkasındaki çözdüğünüz bulmacalar nasıl keyif veriyorsa ben de yaptığım işten o kadar keyif alıyorum. 20 sene sonra, 30 sene sonra bu perspektiften bakabilir miyim bilemiyorum ama deneyeceğiz.
İşten arta kalan zamanlarda rahatlama yöntemleri ise mühendislikten çok da uzak değil.
En büyük tutkum gerçekten de spor. Boş zamanlarım varsa eğer bir hobi olarak düşündüğüm en büyük tutkum basketbol özellikle. Onun dışında yemek yapmayı çok severim. Vaktim olursa. Ve yemek yaparken de belli bir tarife uymadan belki Orta Doğu İtalyan karışımı ne varsa mutfağımda. Mesela yani o da ilginç bir proje. Mutfağın kapısını açtıktan sonra İşte dolapta ne varsa o bana mesela bir ilham verip belli bir yemek yapmayı seviyorum ve genelde güzel oluyor. En azından eşimin söylediği kadarıyla oldukça başarılı.
Aile hayatının iş hayatına katkıları konusunda da şanslı olduğunu belirten Aydoğan Özcan, bu konuda altın anahtarın karşılıklı anlayış olduğunu belirtiyor.
Eşim de benim şu anda bir akademisyen. Aslında aynı bölümde, Kaliforniya Üniversitesi'nde aynı bölümde o da profesör. Ve çok güzel çalışmalar yapıyor. Ve aslında bu bizim açımızdan da çok büyük bir avantaj. Çünkü birbirimizi anlamamız açısından özellikle zaman dilimleri ve yaptığımız işin yoğunluğu itibariyle birbirimizi daha iyi anlamamız açısından ve bu ilişkinin yürütülebilmesi açısından çok önemli. Çünkü bazen birbirimizi bir iki hafta göremediğimiz oluyor. Çünkü benim bir yolculuğum oluyor. Ben geldiğim zaman onun yolculuğu başlıyor. Ve çok doğaldır yani bazen oluyor ki havaalanında karşılaşıyoruz. Yani ben Los Angeles havaalanından giderken o geri geliyor veya tam tersi. Arabayı mesela havaalanından alıp birbirimize bıraktığımız çok olmuştur. Çok rekabetçi bir ortam akademi. Bunun tepesinde iyi işler yapmaya çalışmak çok özveri gerektiriyor ve aile hayatında da bu özveriyi belki de en iyi anlayacak sizin gibi başka bir akademisyendir. O açıdan ben çok şanslıyım. Eşim de akademisyen, o da aynı tempoda devam ediyor. O da çok şanslı belli açıdan çünkü ben de onu daha iyi anlayabiliyorum.
Aydoğan Özcan, kendisinin başarılarla dolu hayatını rol model olarak alacak gençlere hayallerini gerçekleştirme konusundaki tavsiyelerini ise şöyle özetliyor.
Çünkü hayal etmek güzeldir, dizayn etmek güzeldir ama mutlaka zorluklar olacaktır sizin tahmin etmediğiniz. Ve bu zorluklarla baş etme, başarısızlıkla baş etme, bırakmama peşinden koştuğunuz şeyleri çok önemli. Belki birkaç sene zorlanabilirsiniz, başarısız olabilirsiniz veya istediğiniz noktalara gelemeyebilirsiniz. Ama bu bırakmamanız gereken bir şey. Bir şeye inanıyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız başarısızlıkların geleceğini baştan kabul edin ve sizin tutkunuzun ve umudunuzun onların üzerinden geçmesine ve devam etmenize yardımcı olmasını sağlayın.